Arkadaşlar merhaba. Efekan kardeşimle beraberiz. Locada takılıyoruz. Bir yanımda Efekan, bir yanımda şu gay arkadaş. İki gay'in ar- şey pardon, iki delikanlının arasında kaldım. Bir dilek tutacağım sanırım.
Bana bak. Küserim. <chuckles>
Yok yok, şey dilim şey oldu, dön sürçtü.
Ha, ona göre. <chuckles>
Efekan'ın Bro Gamer'ın pavyonunu denetliyorduk az önce. Vallahi ortam güzel. Takılın gelin derim sana. Var mı başka isteklerin, meziyetlerin?
<clears throat> Olmaz mı? Ama önce ben de bir giriş cümlesi konuşayım.
Tabii tabii buyur tabii.
<clears throat> Öhüm, buralar hoş geldiniz. Uzun zamandır kayıt almıyorduk. Ee, yoktum ortalıklarda. Serdar'la şöyle bizim pavyona geldik. Locada oturuyoruz, takılıyoruz. İşte popo kesiyoruz falan. Ama kestiğimiz popoların da hepsinin erkek olması gerçekten iğrenç Serdar.
Yok lan, şu soldaki hatun güzel.
Allah Allah. Ben şu sol tarafta dans edenleri seviyorum.
Ha o ikisi devamlı orada takılıyor ya.
Evet evet gel takılalım onlarla. Yuhuu.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Rezil edeceksin.
Bak hemen bak hemen fotoğrafımı çekiyorlar. Hemen fotoğrafımı çekiyorlar.
Çekerler tabii.
<chuckles>
YouTube'a YouTube'da izlersin kendini. Bu Avel'i nerede bulacağız bir daha diyorlar.
<laughs> Neyse boş ver gel kanka gel biz bizim mekana geçelim oturalım.
Yani ağır insanız biz. Ne işimiz var burada? Hop bir de hop bir de. Senin depolar ne alemde?
Valla kanka e, eskisi gibi değil tabii işler.
Hı.
Depolar full. Eskiden bir fakirliğimiz vardı. Şimdi maşallahımız var. Depolar full, dolarlar bizi bekliyor.
Oo.
Ben hatta şuradan cebime birkaç yüzlük alayım. Yolda lazım olur.
Ha, harçlık diyorsun.
Tabii tabii.
Güzel.
Aşağıda depolarımız full bak ben sana hemen şöyle göstereyim. Şunları bir satarız olmadı seninle.
Olur olur. Bana uyar.
Satışı basit, karını ağrıtmıyor falan. Oo, grafikler olmuş, uçmuş.
Bak çiçek gibi. Çiçek gibi yani her şey full yani. Daha daha pahalıya satamayız yani. <chuckles>
Ka- kaç para? bir milyon üç yüz mü yazıyor? Ne yazıyor?
bir dokuz yüz yazıyor da ona muhtemelen daha fazla verir şimdi şeye. Hepsini sattığımız zaman.
Tamam.
Hazırsan başlatayım.
Ben kullanayım mı? Sen çatışırsın.
<chuckles> Peki.
Dur bir de ben bir üstümü değiştireyim. Ne olur ne olmaz şu seksi kıyafetlerime zeval gelmesin.
Uzağa sat, yakına sat mevzusu yoktu değil mi burada?
Ee, şeyde yok. Nightclub'da yok. O diğer işletmelerde var.
<unintelligible> O zaman bin dokuz yüz temiz.
Mis. yüz kağıtta şeye atarız. Neydi o? Lan adını unuttum.
Evet.
Tony.
Allah'ın emri.
Oh.
Sen mi sürüyorsun?
Ben söyleyeyim ben. Yani o kadar C E O olsun yani. Bunu kullanacak değilsin ya.
Sen de haklısın.
Yani.
Beni arkaya veriyor ya. Ha, öndeki silah sende tabii değil mi?
Ha. Bu ne ya?
Ha,
Şifre soruyor.
ha şey var ya. Dur çözüyorum.
Hack.
Allah çözemedim.
En altta solda buldum. Çözdüm.
Hadi bakalım.
Sakin bir satış olması dileğiyle.
E sakin olsun tabii, sakata git gitmesin şimdi iki milyonu kaybedersek ağlarım.
Oh baby.
O depolar dolana kadar ah kardeşim ah.
Neler çektik neler. Ne business battle'lar yaptık. Pardon.
Toplam üç tane mal bırakacağız abi.
Hı hı.
De niye böyle bir şey yaptın sen?
Ne bileyim, navigasyon burayı gösteriyor. Çok garip.
Navigasyon burayı göstermiyordu. Ben de bildiğin yol diye gidiyorsun sandım.
Hayır vallahi bak benim şeyde kamerada görürsün. İşte yalan yok.
Enteresan. Sen de benim kamerada görürsün.
Sen benimkini savundun.
<chuckles> Abdülhamit.
Savunmadım.
Aga bu buradan geçecek mi?
Nasip.
Hadi geçti.
Of lan be, ucu ucuna be.
Anam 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 biraz biraz sürttürdük ama
Yok yok öyle bir şey yok. Ana aklından çıkar. Otobana çıktık. Şimdi yollar bizim. Birisi mi kovalıyor, sen mi bir şeyler yap?
kamyonu fazla yüklemişler, ceza kesiyorum.
Kamyona zarar verme de.
<chuckles>
Sen gereksiz ağırlıkları atıyorsun ama inşallah o ağırlıklara ihtiyacımız olmaz.
Kardeş bizde ağırlık bol. Bitmez.
Okay.
Sen malı bıraktıktan sonra üstüne çıkma yeter. <laughs>
Okay.
E görüyor musun sen nereye bırakacağını?
E ne kardeşim, yanaşıyoruz. Görüyorum tabii. I am şoför.
Adam şoför beyler.
Al bıraktık. Şimdi ikinci hack'i yapacağım telefonda.
Çöz.
İstiyorsan sen yap.
Dur, yap- yapıyorum yapıyorum.
Lokasyonu bulman lazım bir an önce.
Tamamdır.
Süper.
Abi ebesinin nikahına gidiyoruz ya. Motor Club'ın oralara doğru gidiyoruz.
Ne diyorsun ya?
Hmm.
Yanında gülüm keten elva.
Dakika sıkıntısı yaşamayız inşallah.
Yaşamayız. Sen inşallah dedin ya, yaşamayız.
Maşallah.
Eyvallah. Hey Acit, İşler nasıl gidiyor? Arayı bayağı açtık. Uzun zamandır yoktun.
Arayı evet evet arayı bayağı açtık. Ben iş adamlığına soyundum. Biraz para kazanalım diye.
Hı.
Bayağı hani boş zamanlarımda makineyi A F K bırakıp gidip gelip şey yapıp e, ne derler depo, depoları
Hangi makineyi A F K bırakıyorsun anlamadım. En son en son senin bir fulfillment depolar satın aldığını duydum. A F K ne? Hangi makine anlamıyorum.
aynen depoları aldım abi. beş tane depo aldım. O depoların malları doldurdum.
Ha. Fulfillment iş yapıyormuşsun diye duydum.
Aralarda tabii tabii. Ee, işler arasında falan hiç uyumuyorum yani. A F K duruyorum öyle.
Anlıyorum.
Dolayısıyla şunu bir satalım. Bir iki milyonumuzu alalım.
Hmm. Hmm.
Bunun gibi daha pek çok depomuz var. Bir arka arkaya bunları yayınlayalım.
Tamam.
Enerji diye bir video çekelim sonra.
Enerji mi?
Tabii sen bilmiyor musun?
Ne o?
Türkiye'de Türkiye'de bütün zengin fenomenlere çöktüler kara para aklamaktan.
Oh, helal olsun.
Vallahi
İşte devletimiz.
sevindim. Ama bir yandan da şey tabii ki hani neden çöküldü? Çünkü yeniler lazım. Yenilere verecekler herhalde. <laughs> Yeni para kaynaklarını.
Hmm. Hadi bir hack yap bakalım.
Yapıyorum peki.
Yap yap.
Hadi bakalım.
Ya Türkiye magazininden biraz uzağım yani malum Hollanda'nın magazini bile daha güzel olduğu için.
Harita açıldı. Abi şeye gidiyoruz.
Paleto.
Neye gidiyoruz? Paleto'ya doğru gidiyoruz aynen.
Lan, lan fren patladı. Oğlum fren yapamadım. Oo. E peki sana çökmelerinden korkmuyor musun? Yani bu olaylar Los Santos'a sıçramaz mı?
Yani sıçrayabilir ama e, bizde o kadar çok para olacak ki işlerimizi bitirir, satışlarımızı düzgün yaparsak ah bravo.
Hallederiz. Alternatif yolumuz mevcut.
Bizde o kadar çok para olacak ki onları da satın alırız abi, sıkıntı yok.
Oh be aslan be. Şey mübarek. Neydi o? Jose Pablo Escobar Emilio Gaviria Serdar Gökay Gökelma.
Maşallah maşallah.
Ya. Bak. Ne demiş şey? Hmm, Hannibal. Ya bir yol bulacağız ya bir yol açacağız. Yani bu yol olmasa ben o köprüyü yıkacaktım yani.
Kardeş ben vallahi bayağı yol yaptım. <laughs>
Yol mu yaptın? Bana çok tanıdık geliyor.
Aynen aynen. Ee, etkisinden etkilendiğim şeyinden böyle karizmasından etkilendiğim bir lider var.
Oh.
Onun yoluna baş koydum. Yol yaptım kanka. Hakikaten de para oluk oluk akmaya başladı.
Okay. Hangi ülkenin lideri o? Zanzibar mı?
Zanzibar değil ya. Papua Yeni Girezistan.
Ha, anladım. Aga azdırma şu araçları, azdırma.
Dur ben onu cezalandıracağım şimdi.
<laughs>
Cezalandıramadım.
Bana diyorsun, gidiyorsun orada millete eziyorsun.
E kardeş korkuyor insanlar, ne bileyim önüme atlıyor. Çok, o da garip yani.
Korkunun ecele faydası yok.
En son Vice City'de vardılar böyle korkup da arabanın önüne atlıyorlardı. Kaçacaklarını atlıyorlardı.
<laughs>
Şey duydum ben, bu satışlarda bir hanım ağa varmış. Ona belki yardım etmemiz gerekebilir. Son şeyde, son bölümde. Bir küçük çatışmalı için yardım isteyebiliyor bazen.
Allah Allah. Çatışırız Hacıt. Sıkıntı yok. Tabii sen orayı da kaçırdın. Ben silahların tamamını full upgrade yaptım. Artık korkum yok yani. Heh, sıçtık. Dur bakayım, yandan geçersin. Orada ç- a- şey var.
Ee, uçurum orası ya.
Hmm, orada lamba var. Lambadan geçemiyor.
Ha şu yanda.
Heh, heh.
Üf be, ne göz be.
İşte bu. Heh,
Aha, aha, aha sıçtık. Onu da öbür yandan geçelim.
geçmiyor mu? Abi geçmiyor.
Senin yapacağın upgrade'e. Evet.
Hay sıçayım.
Dur, alttan gireceğiz.
Dikkat et.
Right. Ne güzel.
Hı.
Yani buradan atlarsam.
Sana alternatif bir yol çizmek isterim ama burası da full dağ ya.
Ya korkuyorum şuradan atlayıp da çıkamamak var bir de.
Orası öyle. Haritadan bir bak da.
Ha. Oradan gidersek.
Yani çok kötü oldu. Başka yoldan gitmemiz lazımdı bizim. Soldaki yoldan gitsek.
Evet, o, o taraftan aynen orada.
Yalnız sekiz buçuk dakikamız kaldı.
Yetişiriz yetişiriz. Ondan sonra enerji diyeceksin.
Aynen.
Hayt be. Babam da mı Euro Truck Simulator oynuyordu be.
Saçıma, saçıma bukleler yapacağım dolarlarla.
Dolarlarla mı? Oğlum hayalin bile fakir. Euro ile yapsana.
Poundlarla mı yapayım?
Euro ile pound'la yap.
Yavaş kanka. Aman gözünü seveyim.
Yok kardeş ben e, W tuşunun üstüne oturmuyorum genelde. <laughs> Gaz tuşuna oturmuyorum.
Son sözler olmasın da.
Ya lan kediye mi çarptık, bir şey oldu ama.
Tam trekking yolu. Şeye benziyor burası ya. İzmir Balçova terapi ormanı.
Evet, bir andırmıyor değil.
Kardeş ne badireler atlatıyoruz biz. Ne yollara girdik biz.
Serdar hakikaten anasını satayım. Sakın devrileyim deme.
Kamyon devrildi olur o zaman.
Biz bunu yetiştiremeyeceğiz.
Niye negatif bir insansın sen?
Ah sıçtık.
Ha, kamyon devrildi. Dur halledecek kardeşim. Dur halledecek.
Suya gidiyor.
Şuradan çıkarsa bu sıkıntı olmuyor.
Buradan çıkmaz abi.
Tekerlek yakalarsam çıkartırım onu.
Oğlum gidecek yolun yok ki.
Var var, karşıya geçer.
Suya girersen hayır hayır, kalın orası geçmez.
Yok, geçer bu karşıya. Geçer. İn aşağı lazerle beni.
Dur iniyorum. Lazerliyorum. Bekle. Abi çok kötü sıkışmış. Ben de bir yere geçemiyorum.
Şöyle. Şöyle.
Yok abi. Ben de buraya sıkıştım. Arkadan dolaşıyorum dur.
Tamam. Bir lazerle yavaşça kaldır. Hayır, arkadan da vurabilirsin. Oraya gitmene gerek yok. Çok yakında durursan seni de etkiler. Lazer.
Bak şuradan senin burnundan şuradan vurayım ben seni. Arkaya doğru ittireyim.
He, o da olur. O da olur. Süper. Bir daha.
Bir tane daha.
Tamam. Gel.
Hı.
Şimdi. Tekte şöyle.
O su da bozulacak abi. Bak dikkat et ya.
Hacı yapacak başka şans yok. Mecbur deneyeceğiz.
Helikopter kaldırmaz değil mi bunu?
Yok. Yani bu araç buradan geçmezse daha ben ne diyeyim sana? Bu oyunun yapımcıları bile bana soruyor bir şey yaparken.
Sen de haklısın.
Tabii yol.
Bekle abi. Bekle bekle bekle.
Ne oldu?
O oradan takılıp düşecek gibi. Arkadan ittireyim ben bunu.
İktir.
Gönderiyorum.
Salla. Hop. Yemedi. Öbür tarafı olaydı daha iyiydi aslında.
Tamam çıkıyorsun galiba.
Yok.
Hı, yapma yapma. Yapma, boşa zarar verme. Bak şu burnumdan vur. Öbür tarafa geç, burnumdan vur. Tam o uçtayken ha. Dur biraz daha hız alayım.
Lan kayaya takılacaksın.
Ya aga gımıl gımıl hareket etme. Bak şöyle tam burundayken vur, atlat beni şu yolda. Heh. Bir daha. Basıyorum. Uf. Bir daha.
Sen geri gidiyorsun ama.
Ya işte kaçıyor yani. Tekerlek boşa çıkınca kaçıyor.
İn bakayım.
Hı hı.
Evet. Sikeyim yani, böyle bir başlangıç yaptık para kazanacağız derken harika.
Dur lan dur, halledeceğiz. En azından verdiklerimizin <laughs> parasını alıyoruz.
Kaldık abi.
İn bakalım. Vur arkadan. Vur. Vur bir daha. Hayır, arkadan arkadan arkadan. Arkadan be kardeşim. Dur.
Vuruyorum.
Tamam vurma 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 çok. O hasar veriyor ona, öyle rastgele sıkma.
Önden sıkıyorum. Çıkıyor musun?
Yok yemedi.
Geçmiş olsun.
Ha geçmedi.
Bir dakikan var, yetişemezsin.
Nereden biliyorsun? Vur önden. Vur bir daha. Bir daha vur. Oha. Alttan olmaya da. Dur lan. Dur kardeş bir dur dur. Stabil olsun bir dur. Rastgele sıkıyorsun, demeç alacağız.
Damage alsan ne olacak oğlum? elli saniyen kaldı.
Olsun. Vur arkadan. Vur. Vur.
Ağaca taktın.
Vur.
Evet.
Dur. Bu sıkma. Sıkma sıkma sıkma. Sıkma.
İn arabadan in. İn.
Oğlum çaprazdan çıkıyorsun ya.
Başımın belası. Başımın belası. İn arabadan.
Çıkarsana beni şuradan. Havada kaldım.
Nereden çıkartayım seni ya?
Evet bitti. Neyse ne kadarını aldım?
Evet tam bir milyon yüz aldım abi. sekiz yüz bin gitti.
Ee, bir milyon iki yüz aslında. O yüzü de o şey alıyor. Tony. Şimdi arar bizi. Gevşek gevşek konuşur. Ağrıyor.
So, let me look at this. You sold something at least. Made some profits.
Kapa çeneni geri zekalı gay.
Daddy would be proud. Maybe next time you make Mama proud too, huh?
Seksist değilim arkadaşlar. Gaylerle de bir problemim yok ama Tony'den hoşlanmıyorum.
<laughs> Tony de insandı.
Buna kodumun kamyonu.
Ne oldu ya? Kamyon nasıl patladı?
Sıktım kafasına.
Hayda.
Gel.
Nereye gidiyoruz?
Bunker'a. Bunker satacağız.
Ya bir elveda diyelim. Bir dinlenelim öyle gidelim.
Yok. Para kazanmadan bu yayını bitirmem.
Oo.